Ünlü manken ve şarkıcı EbruPolat, Tolgahan Şahin ile gizlice evlendi. Evlilik haberini Seyhan Soylu sosyal medya hesabından duyurdu. Bir süredir Tolgahan Yıldız ile aşk yaşayan şarkıcı Ebru Polat'tan güzel haber geldi. Sisi lakaplı magazin yorumcusu Seyhan Soylu'nun özel haberine göre EbruPolat ile Tolgahan Yıldız evlendi. Seyhan Soylu ikilinin basına haber vermeden gizlice evlendiğini duyurdu. İkiliyi tebrik etmeyi ihmal etmeyen Seyhan Soylu, evliliklerini aileleri hariç kimse bilmiyordu. Ta ki bendeniz aile içinden özel birinden bu mutlu haberi duyana kadar notunu düştü. Konuyla ilgili Ebru Polat'tan herhangi bir açıklama gelmedi.
Sevgili canlarım, öncelikle tüm takipçilerime, dostlarıma, arkadaşlarıma, hısımlarıma, akrabalarıma hayırlı kandiller olsun. Allah hepimize rızkımızı, şansımızı daim eylesin. Efendim şimdi çok önemli bir haber geçeceğim. Biliyorsunuz her haberi ilk benden duyarsınız. Dedikodu falan da değil. Bomba bir haber veriyorum efendim. EbruPolat'la ilgili. EbruPolat evlendi. Ve basından gizli. Kimle? Tolgahan Yıldız'la, yani Tolga'yla. Valla şahsım adına çok sevindim. Tolga çok yakışıklı, güzel de yürekli bir adam. Ve e, Ebru'ya da çok yakışacak. Ebru'yu da acayip severim. Her ikisinin de çok mutlu olmasını temenni ediyorum. Basının falan da haberi yok. İlk haberi de benden alıyorsunuz. EbruPolat evlendi. Mutluluklar dilerim Ebru.